Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Ben Erol Karip. Biliyorsunuz uzun zamandır bana yorumlarda yazmıştınız. Abi Granny senin Allah belanı vermesin, ödümü kopartın keltoş. Arkadaşlar uzun zamandır bana yorumlarda belirtmiştiniz. Granny üç oyna, Granny üç oyna. Ben de sizin için Granny üç oynayacağım. Sizleri fazla bekletmeyeceğim. Umarım bu Granny üçü sağlam bir bitiririz. Bu arada önümüzde çok büyük engeller var. Hem dede var, hem senin Allah, hem dede var, hem nene var, hem de Slendrina var. Onun için üç kişi yani üç versus bir yapacağız. Bunun için sizi fazla bekletmeyeceğim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi videoya geçelim. Evet, oyunumuza geçtik arkadaşlar. Böyle bir kapıdan geçiş yapıyoruz. Bu arada dede çok sinsi. Slendrina da çok sinsi. Ama nene biliyorsunuz, nene bize bir şey yapamaz. Bunların içine bugün geçeriz. Şu an yürüyoruz, arkamıza baktık. Gökyüzüne bakıyoruz. Yine döndük, yine etrafa bakıyoruz. Sağa baktık. Düz devam ediyoruz. Bu arada Granny birdeki araba buradaymış. Oh my god, kapı kapandı. Devam edelim böyle. Tabii ben etmiyorum, o kendi gidiyor. Ben bir şey yapmıyorum. Eve geldik. Ne oluyor la? Ah! Ulan dede! Dede bana... Dede bizi rahmetli etti. Dede bizi rahmetli etti. Evet arkadaşlar, birinci güne geçtik. Çok tehlikeli bir oyundayız. Kim beni bu oyuna soktu lan? Kim beni bu oyuna soktu? O kim diyorum yazıyordu abi gir abi gir abi. Aa dur, burada anahtar var. Şurayı bir açalım hemen. Çok tehlikeli. Aşırı tehlikeli. Ulan ne kadar hızlı açılıyormuş. Tamam, açtık. İlk öncelikle buraya bakmadan önce buraya bir bakalım. Burada bir şey var mı? Yok. Şimdi aşağı inelim. Bu arada iki tane kaçış noktamız var. Biri tren, biri de kapı arkadaşlar. Bugün elimizden geldiğince kapıdan kaçacağız. Bir sonraki videoda da trende kaçacağız. Onun için güzel bir beğeni atmanızı istiyorum. Bu arada burada nenenin bir tane robot köpeği var arkadaşlar. O bizi gördü mü hemen neneyi çağırıyor. Şuradan bir kaçalım hemen. Tamam, tahtayı bulduk, güzel oldu. Böyle gizlice böyle. Buraya bir ses verdik, gelmelerini bekleyelim. Onun köpeği bir şey yaptı mı hemen onlar geliyor. Gelecek mi bilmiyorum. Geliyorlar, ses alıyorum. Tamam, geldi. Geçecekler mi buradan? Geçiyorlar sanki. Geliyor mu? Geliyor mu? Gidiyor mu? Belli değil. Ay beni gördü, dur geldi. Bu arada bu arada bu arada Granny tek burada. Şuraya bir ses vereyim. O buranın içine gelsin. O gitti, hemen kaçalım. Şu an tahtamızı aldık, güzel oldu. Umarım dede buralarda değildir. Dede buralardaysa içimizden geçer. Aa, buranın kapısını açmışlar, güzel. Tamam, burayı da açmışlar.
Oh my god, oh my god, oh my god. Dede buralarda mı? Dede şu an ortalıkta ve piyasada yok arkadaşlar. Oh my god, dede burada, hemen buradan kaçalım mutfağa. Tehlikeli, tehlikeli. Burada bir şey var mı? Bir weapon key bulsam çok güzel olacak arkadaşlar. Hemen her yere bakalım hızlı bir şekilde. Burada yok. Tamam, odan orada. Odanla işimiz yok arkadaşlar. Şurada bir şey var mı? Oh my god, weapon key buldum. Bir dakika. Weapon key'i bulmam çok iyi oldu. Şu asansörle bir çatı katına ulaşalım. Çok mu çıktık ya? Bence çok çıktı. Ta Teddy'nin oraya geldik. Hadi. Var mı bir şey? Yok. Neredeler bilmiyorum. Uzun zamandır Granny üç oynamamıştım arkadaşlar. Çok tehlikeli olabilir. Yani şu tahtadan kurtulmak istiyorum. Hadi hadi. Tamam, şimdi bunu bıraktık. Şimdi birinci aşamayı bitirdik arkadaşlar. Burası bizim için çok önemliydi. Evet, kapının bir parçasını bulduk. Kapının bir parçasını bulduk. Aşağı inelim. Aç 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 gelmeden aç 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 seri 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 seri. Tamam, açtım, güzel güzel. Şu an kimse yok. Önce bir kolumuzu takalım, şuradan bir arabaya bakalım. Açıl bakalım bebeğim. Tamam. Gördüğünüz gibi köprüyü indirdik arkadaşlar. Burada bir şey var mı? Yok, burada da bir şey yok. Bak nasıl sinsi sinsi gülüyor ya. Bir bakalım bunlar nerede? Bir dakika, weapon key'i bulmuştuk değil mi arkadaşlar? Şu weapon key'i alalım. Nerede? Burada kimse yok mu? Yok, tamam, burada kimse yok. <laughs> Ay tamam. Allah'ım. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sakin, sakin. Ulan bu kadar korkmayın ha, sakin ya. Önüme çıkınca biraz tırstım ama neyse. Olsun, şöyle weapon key'imi alayım. Üç tane taş almam lazım. Üç tane taş almam lazım. Bir tane taş daha buldum. Bir tane daha bulmam lazım. Tamam, bir tane de burada. Az önceki olaydan fazla korkmadım ama ben biliyorum sen korktun. Ben korkmadım ama sen korktun. Şöyle hızlı bir şekilde içeri gireceğim derken nene önüme çıktı. Nene bir dur nene, sakin nene. İnşallah, inşallah dede burada değildir. Tehlikeli, tehlikeli. Gir asansöre. Dede, dedenin odasına gidip almamız lazım. Oğlum bir girsene içeriye. Yanlış geldik ya, yanlış, hadi. Birinin sesi geliyor.
Birinin sesi geliyor. Şu kapıları açmadı, çok kötü oldu. Ya var mı? Yok. Tamam. Dur. Dur. Granny yukarı gidiyor. Granny yukarı gidiyor. Gitsin. Tamam gitti. Ya dede o odada olmaman gerekiyordu. Dede o odada olmaman gerekiyordu. Kaçmam lazım. Bir dakika, kaçmam lazım. Bir de şey diyor. Ha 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 ha. Oo! Allah'ım. Gidiyor mu? Biraz dinlemem lazım. Biraz burada, biraz burada beklemem lazım. Dede şu an piyasada yok. Bu odaya girmem lazım. Dede rahmetli. Mermi kalmadı. Allah'ım mermi kalmadı. Dur dur dur, birini rahmetli ettim. Bir buraya. Allah'ım silendir ya silendir. Aklım gitti, aklım aklım vallahi aklım gitti. Ulan oğlum tek tek gelin lan, tek tek gelin lan. Tek tek gelin lan. Aklım gitti, aklım, altıma ettim, altıma ettim. Gerçekten altıma ettim. Şu silahı şu arabaya güzel bırakalım, dede görmesin. Ulan girsene. Senin gibi silahın. Tamam, kapat, okey. Aklım gitti, gerçekten korktum. O neydi ya, tüylerim diken diken oldu. Slender ya beni çok korkutuyor ya. Vallahi çok korkutuyor bu kız ya. Ya bu kadar da bir insan korkutulmaz ya. Dedenin silahını aldık. Hadi hadi bu saatten sonra gelsin. Dedeyi nasıl pert ettim silahını. Slender ya. Slender ya yapma böyle şakalar Slender ya. Tamam. İkinci vazomuzu da indirdik, güzel. Şimdi bunu buraya atalım. Sana vazomuz buraya geldi. Vazolar bizim için çok önemli arkadaşlar. Vazolar çok önemli. Bir tane vazoyu da atacağım oraya. Gidip diğer vazoyu da alayım. Bunlar ölmüşken hızlı davranmam lazım. Hızlı bir şekilde her şeyi toplamam lazım. Gelsene buraya. Tamam, bu vazoyu da aldım. Güzel oldu. Şimdi vazolarımızı doldurmamız lazım. Onlar kalkmadan bizim işlemi halletmemiz lazım. Şuradan suyumuzu bir alalım. Hadi ya hak diyelim, birinci vazoyu bırakalım. Tamam geldim, birinci vazoyu şimdi bırakacağım arkadaşlar. Buranın mıydı? Tamam buranın. Şimdi ikinci vazoyu almaya gidiyorum. Umarım bunlar uyanmamıştır. Tamam uyanmamışlar. Hemen ikinci vazoyu da alayım ben. Neredeydi? Buradaydı. Tamam şunu da alalım. Şunu da bir dökelim hemen hızlı bir şekilde. Bunlar uyanmadı yoksa benim içimden geçerler.
Yani Slendrina çok korkunç ya. Vallahi korkunç ya. Korktum yani, siz de korktunuz yani. Şimdi şaka yapmayın hemen orada la ben korkmadım abi, ben korkmam, ben şöyle ben böyle. Bırakın bu ayakları. Şimdi bunu da bırakalım. Okey, bu da tamam. Şimdi burayla işlemlerimiz tamamlandı. Burayla bir ilgimiz kalmadı şu an. Uyanmışlar mıdır sizce? Bence uyanmış olabilirler. Burada çekmece yok. Şuraya bir bakayım ne var. Kibrit var. Kibritle işimiz yok. Kargaya silahla gideceğiz zaten. Şimdi oraya da baktık. Orayla da işimiz yoktu. Şimdi dedenin bir odasına bakalım. İnşallah daha uyanmamışlardır. Bu arada uyanmamışlar daha. Şuraya bak. Allah'ım kaç. Gördü beni, gördü beni. İnşallah beni buranın altında görmez. Tamam, görmedi beni. Küvesin anahtarını bulduk. Çok güzel oldu. Görmedi beni, görmedi, görmedi, görmedi.
Do you want to play hide and seek?
Açabilir miyim buradan? Ya ben gerçekten bazen bazen beynim çalışıyor, bazen çalışmıyor. Sizce sebebi ne olabilir? Ya neden çıkıyorsun? Neden çıkıyorsun? Çıkmamam gerekiyordu. Neden çıkıyorsun? Olsun, yapacak bir şey yok. Neyse, birinci günden birinci günden bir şey olmaz. Bir hak bir haktır arkadaşlar. Bir hak onlara gitsin. Ama onlara günlerini gösteririz. Bu arada tek kötü olan şey ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Dede silahını aldı. Dede ya ya bir git artık, bir git ya, bir, bir sal ya. Bir bırak peşimi ya. Geldi, inşallah beni görmedi, bir gitsin. Dede silahını yine aldı. O silahı dededen yine almamız gerekiyor. Kesinlikle almamız gerekiyor. Hii, bir de gülüyor. Hii, bir de gülüyor. Ne tarafa gitti bakayım. Bence dedeyle şu anlık uğraşmayalım. Direkt görmedi beni, görmedi, görmedi. Allah'ım görmedi beni, güzel oldu. Direkt kümese kaçayım. Aa, bu kümesin demiş la, bu aşağının anahtarıydı. Tüh ulan kafam gitti ya. Abo abo, şu an çok tehlikeli. Dede dışarıdayken hızlı bir şekilde oraya gidelim. İnşallah Granny nere aşağıda değildir. Şurayı bir açalım, bize ne verecek? Ya bize trenden kaçmayacağız arkadaşlar. Tren parçası verdi ve çok kötü oldu. Burada bir hayal kırıklığı yaşadık, olsun. Bir dakika, o da gitsin. Tamam, o da gitti. Ben bir şu weapon key'i bir alayım yukarıdan. Şu dedeyi bir indirmem lazım. Şu dedeyi bir indirmem lazım. Benim weapon key burada. Şunu atayım buraya. Gel bakalım. Şimdi aşağı atlamam lazım arkadaşlar. Çünkü mermi almam lazım. Mermi olmadan bu iş yürümüyor biliyorsunuz.
Onlar ikisi içerideyken bir, bir üç taş yapmam lazım. Tamam, bir tane taş. Dede sen bir bayıl dede. Kurban olayım sen bir sen bir bayıl. Ver o silahı bana. Neriman nerede? Gel buraya canım. Benim bir gel buraya, gel buraya. Hayırdır oğlum, kime kafa tutuyorsunuz ya? Ha? Şu silahı bir daha yine saklamam lazım çünkü bu dede harbiden tehlikeli ya. Tamam şöyle. Hızlı bir şekilde. Hop. Tamam çıktım buraya. Burada bir tane kargamız var. Kargamızın içinden bir geçelim. Karga bir gel buraya. Silah sen burada kal. <coughs> Tepkimizi aldık arkadaşlar kargadan, güzel oldu. Şurada dikkatli inmem lazım. Tamam indim. Tamam şimdi kümesimizin anahtarını bulduk. Çok iyi oldu, hemen bir kümesi açalım. Kümesin de bir içinden geçelim. İnşallah umduğum şey çıkar da buradan bir an önce kaçarım. Açıl bakayım. Ya yine trenin parçasını verdi arkadaş, çıldıracağız ya. Vallahi çıldıracağız ya. Böyle şey mi olur be ya? Allah'ım. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Burayı açmış mıydık? Burada kibrit vardı. Her yere bir bir didik didik bakmam lazım çünkü her yere bakmadık. Burada da yok. Burada da yok. Buraya da bakalım. Tamam burada da yok. Burada bir şey yok. Okey. Buraya bir anahtar lazım zaten. Burada Ay! Slender ya senin Slender ya senin bir ağzına yetsinler ağzına. Senin ağzını keşküle çevirsinler, tamam mı? Aklımı alıyor ya. Vallahi aklımı alıyor ya. Gerçekten aklımı alıyor ya. Ee, diğer parçalarımız nerede olabilir? Buranın içinde bir. Aa bir dakika şeye bakmadım. Bir dakika buraya da bakacağım. Buradaki her şey tamamdı. Aa biz trenin orada bir yeri bir yeri kaçırdık. Trenin orada bir yeri kaçırdık. Şöyle direkt direkt şeyi almam lazım. Sapanı almam lazım. Weapon key'i alalım. Ver bakayım şunu. Şu taşı da ver bana. Bir üç tane taş yapacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Ulan ortalıkta taş yok. Taş. Taş yok. Vallahi taş yok ya. Arkadaşlar taş yok, böyle mecbur ineceğim. Oğlum ikisi birden geldi. İkisi birden geldi ya. Taş bulmam lazım ya. Bir taş bulmam lazım veya bunları oyalamam lazım. Ya taş yok ortada ya. Tamam neyse, yapacak bir şey yok, böyle ineceğim. Ya biri buraya geliyor, biri öbür tarafa gidiyor. Allah belanızı vermez. Tamam öbürü de oraya gitti. Tamam silahı yok, kendi aval aval ortada gidiyor. Gelip sopasını almış eline. Dur şunları atlattım. Şuradan almam lazım.
Do you want To play hide and
See. Bak burada da bilem hide and see diyor. Burada ne demek istiyor arkadaşlar? Tamam. Girdim içeriye. Burada hızlı olmam lazım. Sen bir dışarı git. Ne var burada? Oy, bir şey buldum. Şunu alayım arkadaşlar. Bu işime yarayacak. Bir dakika. Granny buraya gelecek arkadaşlar. Şimdi önemli iki parçamı buldum arkadaşlar. Önemli iki parçayı bulduk. Hadi gel. Geliyor mu? Geliyor sanki. Geliyor gibi. Evet geliyor. Tamam geldi. Tamam, bunu atlattık. Bunu yukarıya yerleştirmemiz lazım ve sonra gelip oradan crowbar'ı almamız lazım arkadaşlar. Ya Slender ya senin Allah belanı vermesin Slender ya, İnşallah dede buralarda değildir. Tamam, dede buralarda yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu da taktık. Bize tek gerekli olan ne? Tabii ki de elektrik vermek. Elektrik verme tek kaldı bizde. Onu da inşallah başaracağız. Elektrik de verirsek buradan kaçar. Derken dede geldi dedi I see you. Ben de dedeye dedim I see you dede. Şuradan bir kaçayım. Dedeyi atlattım. Dedeyi atlattım. Bak öldürmeden acıtmadan yap yapıyorum derken Granny çıktı ortaya. Aha taş burada bak. Sabahtandır taş arıyoruz. Taş yok. Ay, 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 ay. Slender ya. Slender ya. Slender ya. Nerede? Ya Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı. Allah'ım ben nasıl kaçacağım buradan ya? Biri ayağıma telle atıyor, biri onu atıyor, biri buna. Bir şekilde onu herhalde atlattım. O dışarı gitti. Beni görmedi şu an. Şu an beni görmedi. Bu tarafa gidiyorum. Beni görmedi. Direkt crowbar'ı almam lazım. Hadi crowbar'ı. Ya Allah belanı vermesin. Katil Allah belanı. Bir dakika tamam geçtim. Ver lan şu crowbar'ı. Evet elektriğimi buldum çok şükür. Beni gördü gördü gördü. Allah'ım. Tamam. Bir dakika elektriğimi de buldum. Çok güzel. Gelecek mi buraya bilmiyorum. Büyük ihtimal gelmeyecek, gidecek. Bak yine bana Aysun diyor ya. Yine bana Aysun diyor ya. Bana Aysun diyor. Gitti mi? Büyük ihtimal gitti. Yine kesin oraya buraya yine kapan atmıştır. Bak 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 bak. Hareketlere bak ya, hareketlere bak. Yavaşça gideceğim. Buraya takılmadan. Bak gidiyor arkadaşlar. Yukarı gidiyor, yukarı gidiyor. Hemen kaçmam lazım. Beni gördü. Uy, dede arkama vermiş. Neyse silah yok. Allah'tan silah yok. Allah'tan silah yok. Hızlıca kaçmam lazım. Allah'tan silah yok arkadaş. Taktık bunu. Ver motoru arkadaş, ver motoru, ver coşkuyu.
Acaba yukarıdaki butona basacak mıydık? Basacaktık herhalde yukarıdaki butona, bir bakayım. Orayı unutmuş olabilirim arkadaşlar. Büyük ihtimal basacaktık oradaki butona. Hadi çabuk gel asansör, çabuk gel. Asansör çabuk gel. Ay! Slender ya Allah belanı. Tamam, asansör geldi. Hadi hızlı bir şekilde gidelim. Büyük ihtimal yukarıdaki butona basacaktım herhalde elektriği kapıya vermek için. Tahminlerim öyle değil, inşallah öyledir. Bu arada buradalar mı? Burada yoklar. Yoklar burada. Burada yoklar. Evet. Kapımızı açıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kapımızı da açtık. Çok güzel oldu çok. Tabii çok güzel oldu. Oğlum silah nerede? Gel buraya bakalım. Dede selamın. Yani dede ne güzel bir selamın aleyküm diyecektik. Olmadı arkadaşlar, takla attık. <laughs> Olsun, bir şey olmaz. Neyse kapıları falan açtık, oradan kaçarız. Ulan ben oradan nasıl düştüm ya? Aç bakayım. Çok fena bir takla attım ama neyse olsun. Kaçıyorum işte. Gidiyorum, gidiyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Evet, yes arkadaşlar, bir Granny'de kapıdan kaçışımızı gerçekleştiriyoruz. Oh my god. Ya hak. Nasıl zor oldular? Nasıl zor oldular? Nasıl zor oldular? Bak bak üç versus bir attık ha. üç versus bir attık arkadaşlar. Evet, the end. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalda abone değilseniz bir abonenizi beklerim. Hepinizi çok seviyorum. Ama güzel bir... Ulan bak bana öyle sıkma bir şey konuşuyorum ha. Yorumlarda da güzel bir yorumunuzu alırım, böyle ciciş bir yorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.